Herkese merhaba arkadaşlar. Eğitim Family kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Evet.
Bugün sizlere e, pazardan ne aldık? E, aldım videosu çekiyorum. Orada annem dayanamadı. Hemen açtı. Pazarda açtı. Ve tabii benimkini de açtık arkadaşlar. Bakın benimki şöyle. Anneminki de şöyle tavşikli. Annem tabii bunu istemiyordu. Ama anneme ne yazık ki bu çıktı. Şimdi arkadaşlar Ee, ilk başta ben kendi anahtarlıklarımı göstereceğim.
Tipsiz. Tipsiz.
Bakın şöyle bir tane anahtarlık aldım. Anne nasıl?
Hayır, o anahtarlık değil ki.
Ee, bakın şöyle.
O bıçak.
Bir tane de arkadaşlar şöyle aldım bakın. Anne bak. Çekil hadi.
Ama ben de bakacağım.
Çok güzelmiş. O ne öyle?
Böyle anahtarlıklar aldım.
Nasıl bir göz o öyle?
Tuna sen de göster anahtarlıklarını.
Bak, bunun ışığı yanıyor mesela. Bakın.
Şöyle göster. Bakın arkadaşlar yanıyor.
Dur biraz.
Yandığını göster. Hadi yandığını gör. Evet arkadaşlar görüldü yandı.
Hey.
Yukarıya doğru bak. Bir de arkadaşlar böyle normal arabadan yapılmış var. Tamam sen şimdi gidebilirsin. Arkadaşlar şimdi hayır bu benim Tuna, o açılmıyor öyle.
Ablam bunu açabilir miyim? He.
Evet arkadaşlar şimdi biz annemle bundan iki tane daha aldık. Bir şey soracağım. Benim bunun diğeri nerede? Burada.
Ne?
Arkadaşlar şimdi ilk başta anneminkini açacağım. Bakın şu anneminki. Anne buradan hangisinin çıkmasını istiyorsun?
Bakayım.
Bir dakika. Hangisi?
Ben şu gözlüklü olabilir. Şu gözlüklü, şu beyazlar ve bu ve bu beyazlar.
Onlar mı? Başka var mı?
Şu, şu sarı da güzel.
Arkadaşlar şimdi annem şunu istiyor, bunu istiyor, şunu istiyor, bir de bakın bunu, bunu, bir de bunu istiyor.
Bak işte siyah. Ama oyuncak siyah.
Bakalım anneme istediklerinden mi çıkacak yoksa diğerleri mi çıkacak? Açıyorum, patlatarak açacağım. Hazır mısınız?
Patlatma, bebeğini de patlatırsın.
Hemen açıyorum.
Bu bir sen.
Bunlar da şey.
Arkadaşlar ilk başta siz görün. Ne çıktı? Evet açalım. Anneme sanırım istediklerinden çıktı. Bir dakika dur takayım kafişkosunu.
Ben sana düzgün kırılar dedim değil mi? Bak bu da çıktı.
Böyle değil.
Ne oluyor şu an için?
Dakika. Takıyorum.
Ama niye çıkarttın?
Çıkmadı anne bunlar böyle. Sana şu kedili çıktı. İstediklerinden biri çıktı. Arkadaşlar anneme şu çıktı, şu kedili.
Ay bu çok tatlıymış.
Şimdi sıra benimkinde. Bakalım bunun arkadaşı kim olacak? Hemen ben de açıyorum. Aa ben de arkadaşlar bu arada hmm, hmm.
Ya hepsi çok güzel. Şunu ve bunu istiyorum. Bunu, bunu ve bunu. Hepsini istiyorum. Hepsi çıkabilir. Hemen deniyorum. Hemen açacağım. Bir tane arkadaşlar şunlar iki bunları e, şunları yüz lira, bunları ikisi yüz lira yani top, bunların tanesi elli liraydı. Bunlar ise tanesi yüz lira. Açıyorum. Bu sefer ben istediklerimden çıktı. Çok tatlı. Bakın arkadaşlar. Anne bak. Bu mu? <laughs> Arkadaşlar şöyle ikisi arkadaşlar, yalnız ben bunları takmayacağım. Bir şey söyleyeceğim.
Niye takmıyorsun? Takır baksana çok tatlı duruyor.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, bunun takılacak yeri yok.
Niye? Nasıl yok?
Takılacak yeri yok. <laughs>
Bakayım.
Takılacak yeri yok.
E çok koca göbüşlü.
Aa. İlk defa görüyorum, takılacak yeri yok arkadaşlar.
İyi ki o çıkmış şey. <laughs>
Oh my god. Burada e, la la la.
Baksana çok tatlı duruyor lan.
Ya.
Bak göster.
Arkadaşlar anneminkilerin ikisi de takılıyor. Bakın şöyle bir kapat. Kap Anne tam kapanma tuşunun önüne.
Evet zor olsun. Evet.
Bakın arkadaşlar şöyle kedi. Annemin istedikleri çıktı. Benim hiç istediğim çıkmadı. Bir de benim arkadaşlar benim telefonumu zaten ben takmam. Ya şunu takarım da yani neresine takacağım ben bu telefonu? Çünkü benim telefonumda anne bak şurası var.
Tamam oraya takacaksın işte.
İşte burası böyle yani çıkıntılı.
Ha, olmuyor mu?
Benimki düz değil. Bu arkadaşlar oyuncak oldu. Nasıl böyle oldu ya? Neyse arkadaşlar aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.